Peygamberimizin zenginliği eşlerinden kaynaklanmadı. Eşleri de fakirdi peygamberimizin. Öyle bir şey yok. Hazreti Hatice'den ayrıldığında peygamberimiz yine fakirdi. Allah seni fakir bulup zengin etmedi mi diyor Cenab-ı Allah. Hazreti Süleyman hiçbir şey yoktu. Dünyanın en zengini haline getirdi Allah. Hazreti İsrail yaşlı, şeker bir mümin insandı, peygamberdi. Bir şey yoktu. Allah muazzam bereket, mal bolluğu verdi. İbrahim de öyle. Çölün ortasında yaşıyordu ya, çöl. Haran'da yağmur yağmaz. Sonra bu Haran sulak hale geldi. Oralara geldi. Hiçbir şey yoktu. Allah müthiş zengin etti. Mal bolluğu verdi. Yusuf da yani Yusuf'un hiçbir şey yoktu. Kuyuda bir cübbesi vardı üstünde. Çocuk cübbesi. O kadar. Alıp kuyuya koydular. Üstünde hiçbir şey yok. Dünyanın en zengin insanı haline getirdi Allah. İmanından kaynaklanıyor zenginliği. İmanından. Ha bu tabii bir Marksistin garibine gidebilir, ateistin acayibine gidebilir ama Allah'ın kanunları Marksisti dinlemez. Solcu, komünist falan dinlemez. Cayır cayır işler Allah'ın kanunları. Onların çığlıklarına rağmen işler. Ve hiç kimse de değiştiremez. Ve değiştirememiş de. Zengin etmek istediğini zengin etmiş. Fakir etmek istediğini fakir etmiş. Ezmek istediğini Allah ezmiş, kimse durduramamış. Kim küfre girdiyse ezmiş. Kim müminse yardım etmiş. Tarih boyunca bu kesin net kanun olmuş. Ve bunu kimse engelleyememiş. Firavun bak bayağı malı mülkü vardı. Allah helak etti. Feci şekilde ezdi. Nemrut'u feci şekilde ezdi. Karun'u feci şekilde ezdi. Hepsini feci şekilde ezdi. Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i hepsini ezdi. Ama müminleri de hep ihya etti Allah. Yani bundan kurtulabildi mi sol? Dinsizler, münafıklar, küfür. Hiçbiri kurtulamadı. Ha, direndiler mi? Direndiler. Lafazanlık ettiler mi? Ettiler. Konuştular, bağırdılar, çağırdılar, kitaplar yazdılar. Taşlara oydular anlattıklarını. Ama Allah taş oyması falan hiçbir şey dinlemez. Cayır cayır ezer. Ve dediğini yapar. Sözünden de geri dönmez.
Allah'a sığınırım. Ey mülkün sahibi Allah'ım, dilediğine mülkü verir, dilediğinden mülkü çekip alırsın, dilediğini aziz kılar, dilediğini alçaltırsın.
Tabii ki Peygamberimiz zamanında işte adam diyor ya alim olması gerekir şu bu falan. Mekke'ye de hiç yazı yok Peygamberimiz zamanında. Yazı yazma yok. Ebu Süfyan'ın babası tarafından ilk defa yazı getiriliyor. Resulullah'ın bulunduğu bölgeye. Efendimizin doğduğu yıllarda sallallahu aleyhi ve sellem toplam 17 kişi okuma yazma biliyor o bölgede. 17 kişi. Okuma yazma yok.